Selamlar kıymetli güzel dostlar. Merhabalar. Evet, hepimizin bildiği ama hayatımıza bazen dahil etmekte beklemelerde kaldığımız, ertelediğimiz, ötelediğimiz, çok fazla kendimizi zorlamadan hayat diliminin içerisindeki koşturmacada kendimize daha sıcak, yakın iletişimde hissettiğimiz gıdalarımız. Duyguların beslenmesi ayrı, gıdaların beslenmesi ayrı. Gıdalarımız konusuna değinmek istiyoruz. Güncelleme dediğim bildiğimiz ama bazen de uygulamadığımız bazı konuları küçücük desteklemek istiyoruz ki bu destek o gıdaların bize yaramadığı, iyi, sağlıklı halimizi bizimle bir araya soğukluk sokarak uzaklaştırdığı gıdalar. Evet, bunlar bildiklerimiz. Bildiklerimiz nelerdir? Hatırlayalım. Hazır gıdalar, nebati yağlar. Her insan sağlıklı ve kaliteli yaşam sürmek ister. Bu yaşam içerisindeki uzunluk, kısalık değil, kalite. Benim ömrümü Rabbim hayırlı uzun etsin, kaliteli güzelliklerle doldursun. Amin diyerek kendi bakımımızı, kendi önceliklerimizin içerisine alarak günlük gıdalanmamızda beslenmemize önem vermemiz gereken bazı noktalar ve uzaklaştırmamız gereken de bazı gıdalarımız var. Bunların içerisinde özellikle şunları uzak tutalım. Şeker ve şekerli ürünler. Margarin kesinlikle uzaklaştıralım. Ve bulyonlar çok tehlike arz ediyor. Uzaklaştıralım. Beyaz ekmeği ve yapay unlarla, yine beyaz unlarla yapılmış olan hamur işlerini uzaklaştıralım. Ve nugget, yeni yakın tarihte çok fazla popüler olmaya başlayan bu gıdayı uzaklaştıralım. Bedenimize asitik olabileceği hazır gıdalar, hazır çorbalar, efendim asitli gıdalar, yanmış yağlar, pişirme şeklimizde soğanı, salçayı, yağı kavurarak yaptığımız, asitlikliği artırmış olan gıdalar uzak duralım. Kalite istiyorsak sade beslenme. Bize yine nebevi tıpta da önerilmiş, geleneksel tıpta önerilmiş, modern tıpta perhiz dönemlerimize girdiğimizde, sağlıklı yaşam içerisine girdiğimizde önerilmiş olan sağlıklı beslenmeye geçelim. Bunlar su kaynarken içerine atacağımız sebzelerle, buhur olarak yapacağımız gıdalarla, efendim fırınlanmış olan gıdalarımızla buluşup kendi öncelikle pişirme koşullarını güzelleştirdiğimiz gıdaları almayla başlıyor. Bir de bunun biyolojik saat zamanları var. Günde iki öğün şu anda Ramazan diye iftar ve sahur yapıyoruz. Fakat normal zamanda da günde iki öğün ya da rahatsız olanlar için günde iki öğün beslenme belki çok uzun bir süreç olabilir ama burada da yine sağlıklı gıda ve ara öğünler, ana öğünler diye kendimizi pekiştirmemizde çok büyük fayda var. Ve kendimizdeki yapmış olduğumuz uzaklaştırmamız gerekenleri uzaklaştırdıktan sonra öğün saatlerimize dikkat edelim. Akşam saat yirmi otuzdan sonra, çünkü biyolojik saat yirmi birde kapanıyor. yirmi otuzdan sonra katı gıda tüketimini durduralım. Sıvı gıdalarda da protein içeren ayran gibi olmayacak ama diğer bitkisel şekersiz olan gıdaları kendimize yakınlaştırabiliriz. Bakın bazılarını uzaklaştırıp bazılarını yakınlaştırdıkça sağlıklı yaşamımızı çok daha kıymetli bir şekilde iyi olmak istediğimiz, en güzelliği kendimize sunmak istediğimiz anda, alanda, sıhhatte kalabiliriz. Ve bunu yükseltebiliriz. İyi hali, kaliteli halimizi yaşam içindeki her sahada da çoğaltabiliriz. Tabii bunda bir de duygularımız çok önemli. Dedik ya, bir gıdasal beslenme, bir duygusal beslenme. Gıdalarda evet bu seçiciliği yapabilir. Bize hassas olduklarımızı, yapay olanları, kalitesiz olanları uzaklaştırabilir. Duygularda da aynı şekilde. Bütüncüllük olması gerekiyor. Holistik bir bakışla baktığımızda kıymetli dostlarım, o zaman negatif duyguları da uzaklaştırıyoruz. Bizim daha iyi, daha iyimser